Ben başladığını anlamadım bir saniye. <laughs> Sen bana cevap veriyorsun sandım.
Bak sen konuşacağım bu videoda.
Tamam. Hayır ben konuşmuyorum, sen konuş.
Yes, yok. Sen seslendirme.
Ben senin videolarında hep böyle arka ses
Yok, sen seslendirmede konuş. O zaman.
Tamam.
Tamam. Saat şu an 18:50, iftara 20 dakika var. 20 dakikada 2 tane pizza yapabilecek miyiz? Yapabilecek miyiz?
Yapacağız.
Yapacağız. Baya çok mu?
Hamur mu?
Hı. Ne yapacağız?
Ben şimdi merdaneyle incelteceğim.
Benim merdane ihtiyacım yok. Allah yırtıldı benim hamur. Neyse nazar.
Nazar. Bu şekilde geçiriyorsun.
Hı.
Şöyle.
Belli ki çok. Bir hata var. Bence oldu.
Neyse. Zaten pizza yapmanın usulü budur. İki örgü ve az makyaj.
Tamam. Oruçtan tat alma yetisini kaybetti. Kuru gibi sanki.
Olmuş olmuş.
Peki.
Bakalım.
Bakalım.
Güzel olmuş.
Ne kadar?
Çok güzel.
10 üzerinden.
10.
İkinci pizzamızın da tadına bakalım.
Düşüne.
Ersin Bey servis yapabilir miyiz?
Tabii ki.
Şimdi Ersin Bey'in yaptığı.
Nasıl?
Çok güzel.
Güzel mi?
10 üzerinden.
Güzel. Hadi ona da 10 diyelim.
Tamam hadi.
İkiniz de
İkimiz de kazandık.
10 diye 10 diyelim derken normalde kaç?
kazandınız. İkiniz de olsun. Güzel güzel.
Kendine göre güzel diyorsun.
Yok, ikisi de çok güzel olmuş.
He. Ama benimkine 10 diyelim dedin yani biraz zora gidiyor.
İkisi de ayrı ayrı güzel. Hadi 9 diyelim. <laughs> 9 diyelim, Büşra'nınkine 10 diyelim.
Tamam 9'muş demek. Bir puan fark.
Ne?
Aradaki fark.
He.
Ne diyeyim ben şimdi?
Çünkü bunu kızı yaptı.
Şimdi diyeceğim de şey
He.
O yüzden.
olmasın dedim.
Peki. Bence bu daha güzel.
Hangisi?
Bu.
Hangisi?
Seninki.
Bir daha söyle.
Seninki.
<laughs>
<laughs>